İnsan bebeğin ilk oluşum döneminde beynin oluşumuyla kulağın oluşumu aynı hücreden menşeini alıyor. Yani bu hücre bir bölünürken bir kısım beyni oluşturuyor, bir kısmı da kulağı oluşturuyor. Dolayısıyla arada sinirsel yollar var anatomik olarak. Ve ters yatmış bir fetüs, yani bir embriyo düşünün. Yani kafası burada, karın kısmı burada, bacaklar böyle geliyor, kollar da bu şekilde geliyor. Yani kafa bu tarafta, ayaklar bu tarafta. Ters yatmış, invert diyoruz biz buna, bir fetüs şeklinde düşünün. Burada üç tabakadan menşeini almış. İşte biz de anatomik olarak ektoderm, mezoderm vesaire gibi şeyler kullanıyoruz. Bunu o kadar bilmek önemli değil ama vücudumuzdaki kavum konka dediğimiz, yani şu iç taraftaki bölge, yani kulağımızın tamamen iç kısmı iç organlara tekabül ediyor. Yani mesela şu tam ortada kalp. Bunun etrafındakiler akciğer. Bundan bir tane alabilirim belki, daha rahat olacak.
Tabii ki.
3-4 tane var. Her neyse. Şimdi burada mesela şurada midenin ağız dediğimiz nokta burada. Biz mesela zayıflamada şunu yapıyoruz. Diyor ki doktor, ben abur cubur çok yiyorum. Var mı abur cubur yiyen insanlar?
Yemeyen var mı diye sormak lazım aslında.
Belki. Tamam. Abur cubur da hakikaten ağız dediğimiz bir nokta stres tarzı yemeği kestiği için buraya mesela küçük akupunktur noktasını iğne olarak takıyoruz. Biraz sonra iğneleri göstereceğim.
Peki bu uyaranı taktıktan sonra ne oluyor midede?
Şimdi bu ne oluyor? Buradan mide ve bağırsaklara giden sinirlerin dalları gelir kulağın şöyle. Nervus vagus deriz. Kavum konka dediğimiz, yani bu iç bölgenin sinirlerini nervus vagus dediğimiz beyinden çıkan ve mide ve bağırsaklara ve diğer iç organlara giden bir sinir gelir buraya. Biz bunun elektrikli bir takım cihazlarla bu noktaları buluyoruz. Nasıl buluyoruz? Bunlar sinir hücrelerinin alıcılarının daha fazla bulunduğu alanlara biz akupunktur noktası diyoruz. Sinir hücrelerinin alıcılarının daha fazla bulunduğu alanlar olarak tekabül ediyor. Biz bu alanlara küçük uyarıları verdiğimiz zaman buradaki mide sinirine uyarı gönderiyor. Mide sinirine diyor ki sen asiti azalt. Mide asiti azaltınca hasta, ben salata yoğurt diyeti versem bile midede asit olmadığı için kramp olmuyor. Kramp olmayınca refleks tok hissediyorsunuz. Birinci mekanizması bu.
Hadi yapalım.
İkincisi, bunu saplayacak mıyız burada?
Neresi o nokta? Bize gösterin ve... Tabii tabii.
Aa, okey.
Tabii.
Tamam.
<laughs>
Ben de bir de sadece
Zahide'nin böyle numaraları vardır.
Madem
Neler,
o süper.
orada
Şimdi o
neler yap.
yapıyorsunuz.
zaman bakın. Şimdi mesela çok basit anlamda. Hastası çok stresli. Ben diyor ki gece kalkıp yemelerim var. Tatlıya çok düşkünüm var diye.
Hı hı.
Mesela burada şurada bir üçgen bir bölüm var. Bu üçgen bölümü inşallah sokabilecek miyim?
Hadi yapalım hocam.
Tamam, harika.
Tabii tabii yaptınız.
Şimdi buradan sinir uyaranları doktorumuzun söylediğine göre nereye tekabül ediyoruz, hangi organa?
Bu mesela burada beta endorfin dediğimiz bir maddeyi çıkartıyor. Bu biraz relaksan, sakinleştirici özelliği de olan bir maddedir. Hatta ve hatta Çin'de ben master yaptığım dönemde bu iki tane noktaya küçük metal parçalar koydular ve buraya yaklaşık 45 dakika akım verdiler. Sadece cilt anestezisi yapıp tiroid ameliyatı yaptılar canla. Ve hastayı uyutmadan, genel anestezi aldırmadan. Ve ben bunu kendi video kameralarımla da çekmiştim.
Peki bir daha yapalım mı?
1987'lerde.
Başka bir uyaran noktası gösterin bize.
Şimdi bir de mesela hastada diyor ki ben diyor doktor su içemiyorum. Susamam yok. Çünkü az su içen insanlar kilo almaya meyilli olurlar. Kimler az su içiyorlar? Hepiniz kilo almaya şeysiniz. Çünkü neden? %60'ımız H2O. Yani Cihan Bey'i, beni, Zahide Hanım'ı prese sokun %60 H2O olarak çıkar şuradan. %60'ımız anatomi kitabının birinci sayfasında yazan şey.
Sudur yani.
Ha, su. Dolayısıyla su içmeyen insanlar için buraya susama noktası deriz. Biraz köşeye doğrudur bu. Şöyle biraz açıyla saplayacağım. Evet.
Aynı zamanda açı veriyorsunuz yani.
Yani yukarıdadır çünkü buradan görünmüyor. Şu kısmın tepe kısmındadır.
Şunun mantığını anlatalım izleyicilerimize.
Anlatabiliyor. Anladım.
Buradaki bir noktaya böyle bir iğnenin girmesi, vücudun hangi noktasında sinir ulaşıyorsa buradan oraya uyarması demek.
Aynen oraya uyar. Yani telefonun tuşları gibi düşünün.
Öyle mi?
Telefonun tuşları. Şimdi KanalD doktorun programını aramak için biraz önce alt yazılarla telefon numarası verildi.
320 20.
Heh. Bu numarayı çaldırdığınız zaman buraya ulaşıyorsunuz. Burada bu akupunktur noktaları olarak düşünün bu telefonun sayılarını. Biz bunlara bu şekilde elimizle veya <laughs> iğneyle dokunduğum zaman işte doktorun programına ulaşıyorsunuz. Ben de burada iğnelerle hastanın zayıflaması için gerekli olan vücuttaki anatomik sistemi hazırlıyorum. Mesela midemde asit var doktor, salata yoğurt yemiyorum diyorsa şurası tamamen mide bölgesidir, şu orta kısım. İşte midenin özofagus dediğimiz bu kısım, burada yani yemek borusu, buradan da ağız noktası var. Şimdi burada mesela diyelim ki şu kısma ve asit de fazlaysa 12 parmak bağırsağı dediğimiz kısma diyelim ki iğnelerimizi koyuyoruz.
Peki şimdi siz hazır.
Bir de metabolizmada mesela anlatayım. Metabolizmam yavaş çalışıyor diyenlerde endokrin dediğimiz nokta var. Bu da tam aşağıda bir noktadır. Bu kısma bu şekilde giriyor.
Peki.